Merhaba arkadaşlar. Üzgünüm, birazcık sesim kısık benim. Şu an telefonda ben tutuyorum. Tripodumuzu kırdım. <laughs> Evet. Sevgili yeni bir komşumuzun evine gireceğiz. Bakalım neler olacak. Küçük kardeşleriniz varsa izlemesin. Çünkü zaten uygun değil bu. Büyükler diyorum yazıyor. Oo, açtık. Bir yerde pil falan da var mı acaba? Ama kapının açılmasına bakın arkadaşlar. Çok değişik değil mi? He, birisi dolaşıyor evde. Ben gizlice giriyorum. Hey, burada kristal var. Aa, bu ne? Hiç bilmiyorum ama önemli bir şey. Onu anladım. Işık. Bakın, önemli olan şu. Bakın. Ben hemen göstereyim. Bakın. Bakın bakın. Bekle, ben sizin farınızı sorayım. Yok, ben sizi bir indireyim. Bakın bu elmaslar. Gördünüz mü? Geniş mod. Aha, bakın. Şifre. Ve bakın o galiba bir elmas ve bir silah. Bakın o da portal. Ama şifreli. Bakın o kapıya girsek. Bekle. Dark Riddle anneciğim. Saklanıyoruz. Gelemezsin, bulamazsın bizi. Saklanıyoruz. Gelme, gelme. Gelme. Şu an Dark Riddle'dasınız. Yay! Dark Riddle uçtu. Neyse, Dark Riddle olmadan işleri hemen yapalım. Şu elması al. Elması aldık mı? Bekleyin, tatlı geliyor. Sipariş ettiğim bir tane tatlı var benim. Tatlı siparişi geldi. Şimdi mis gibi güncellendi.
Üzgünüm siz durdurduğum için. <coughs> Hadi devam edelim biz. Kristal aldık. Şu silahı alalım. Ama silah almış. <laughs> Ama burada duvar var arkadaşlar. Orada elmaslar var. Bakın. Ama duvar var. Geçmemiz lazım o duvarı. Ben açarım. Oh my goodness. Kapı varmış. Al. Çantamıza doluyor her şey. Her şey çantamıza doldu. Dolu dolu çanta, zengin gibi. Çantamız doldu arkadaşlar. Vallahi çantamız doldu. Bütün elmasları aldık. Ha, şimdi buradan nasıl çıkacağız? Kapandı tekrar. O Dark Riddle'ı hapsetsek mi? Yok ya. Bence bununla bir şey yapacağız. Elmas sende mi? Evet dedim. Elması koy dedim. Acaba elektrik silahı ne içinde arkadaşlar ya? A, T, V, E, Gil. Aktivite basmadık çünkü daha aktive etmeyelim. Gidelim şöyle pil bakalım. Dışarıda pil var. Ama dışarıda Dark Riddle'lar geziyor ya. Dark Riddle geziyor. Al pili. Aha bakın bak dışarıda pil var. Gizli gizli koymuş. Kapıyı kapat. Bekleyin arkadaşlar. Bakın bunu alacağız. Bu dayı ne? Onu da öğreneceğiz. Bir de bu oyunu ilk defa ben oynuyorum. Bu oyun gerçekte de var. Şarj et. Şarj. Bekleyin arkadaşlar. Şarj ediyoruz. Şarj. Şarj ediyoruz. Mola. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bakın şu tatlışın haline bakın. Şu tatlış tatlış. Şu tatlışın haline bakın. Hadi fotoğrafını çekeyim ben. Heh. Fotoğrafını çektim tatlış. Tatlış silahım. Ya buraya niye bunu giydik? Ateş et.
Pilimiz yok oldu. Neyse zaten silah attık. Şu pili alma. Şunu al. Oğlum çok yer kaplar ya. Neyse hemen gidelim şu kodu girelim ya. Çok gıcık olacağım. Aç kod yerini. Açılmıyor bu kod yeri de. Açıldı, yes. Şimdi kod gireceğiz. Arkadaşlar bu en zor. Kodu hatırlayamadım. Şöyleydi galiba. Yukarı sarı kırmızı portal açılıyor. Portal açılıyor. Whee! Portalda nereye gittik bakalım. Anam. Burası çok güzel bir hamammış. Final portalı aktive ediliyor. Aktive mi? Lütfen cihazı aktive edin. Cihazı aktive etmeyi unuttuk. Koş bebeğim koş. Bip. Cihaz aktive ediliyor. Cihaz aktive ediliyor. Cihaz aktive güncellemesi ediliyor. Cihaz aktive edildi. 20 saniye içinde yok olacak. Hadi bakın. Yukarıda 20 saniye başladı. 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Fatih'e geçtik bu bölümü. Görüşürüz arkadaşlar. Bakın bu benim.